Şu anda bunun hakkında daha fazla bilgi olsaydı çok iyi olurdu.
Aa, çiçek adaklarını seviyor.
E, e, al çim kafalı çiçek seviyormuşsun.
Bence Quetzalcoatl değil. Aslında kıvrılma, daralma ve deri değiştirme benzeri iyi bildiğim davranışlar sergiliyor. Ve bu işaretler bugün bıraktığım Yucatan boğaya benziyor.
Sonra konuşalım. Bana yardım zamanı. Gidelim büyük baba. Yıkım takımı.
Gwen, tavuk olduğum zamanı hatırlıyor musun?
Ne?
Evet, bu gerçekten boğa yılanı.
Bu kokuyu iyi hatırlıyorum. Korkunun kokusu. Tadı da korku gibi. Korku ve tavuk.
Kötü çocuk oldun. Çok kötü bir çocuk.
Bir şey yapmamız lazım.
Boğa yılanıma benziyorsa nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Özel yardımcım, sana bir iş buldum. Tut şunu.
Hı? Aa, aa, aa!
Ah, İşe yarıyor. Rahatlamaya başladı. Ben vücut sıcaklığınla onu ısıt.
Şey, bilemiyorum. Kafası hala kızgın görünüyor. Seni uslu çocuk seni. Sakin ol oğlum. Oh, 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 oh. Kafası bana hala pek müthiş zaman geçiriyormuş gibi görünmüyor. Bekle. O tasma da ne?
Artık bana ancak bir tavuk gibi yardım edebilirim. Heh, tamam, ben güvende. Heh, biraz atıştırmalık paylaşma zamanı. İster misin?
Büyük babanız işi çözdü gibi.
Aa, e, üzgünüm. Ben o ürünü seveceğini düşünmüştüm.
Büyük babamı rahat bırak.
İşte geldim. Oh, anıttan uzak dur.
Oh, ben gücünü neden artırdın? Saatin daha hızlı kapanacak biliyorsun.
Zırhım kafasını bastırır zannetmiştim vay canına. Boynu ne kuvvetliymiş.
Büyük baba, Jojo'nun bir planı var.
Bak bak.
Konu iki sorunla baş etmemiz gerekirken tek sorunla baş etmeye çalışmamız. Yılanlar üstündeki geniş uzmanlığım sayesinde yılanların ağlar veya yastık kılıfları gibi şeylerle taşınıp evcilleştirilebileceğini öğrendim. Ancak kafanın dikkatini dağıtmak için tavuklar konusunda uzman biri lazım. Eğer dev bir ağ elde etmenin bir yolu varsa...
Hey! Şokkaya dev bir ağ yaratabilir mi?
Kesinlikle. İşte bir kısmını kapattım.